Sevgili Atabeylerim, canlarım, ciğerlerim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki Türkçe dersine nasıl çalışmalıyız? Onun altına duracağız. Bugünkü tekrar videomuz nasıl olacak? Bilgisayar üzerinden olacak. Biz buna alıştık. Ses kalitemiz gayet iyi. Biliyorsunuz ki yazıcımızda maalesef ufak tefek renk kaymalar oluyor. Bunun önüne geçmek için de bilgisayar üzerinden yapabildiğimiz çalışmaları sizlere bilgisayar üzerinden tanıtmaya karar verdik. Beğendiyseniz aşağıdaki yorumlar kısmına lütfen yazmayı ihmal etmeyin. Sevgili Atabeylerim, hiç uzatmadan konumuza hemen geçmek istiyorum. En sonunda da 17 Mayıs'ta okullar açılır mı? Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum sevgili Atabeylerim. Yorumlarımı sizlere belirteceğim. Umarım sağlık anlamında doğru bir karar verilmiş olur. Dilerseniz videomuza geçip daha sonrasında onu hep birlikte konuşalım. Evet sevgili Atabeylerim, konumuzu çok uzatmadan Türkçe dersimizde nasıl çalışmalıyız? Bunun üzerine Atabey Akademi olarak ne yapmak istiyoruz? Durmak istiyoruz. Şimdi ufak ufak geçelim istiyorum. Ezberlemeyi bırak demişim. Şimdi ezberlemeyi bırak dediğimde ne demek istiyorum aslında? Bakın, Türkçe hayatımızın içinde sevgili Atabeylerim. Şimdi hemen buradaki uygulamadaki güzel şeylerimizi kullanalım. Ben de bu uygulamayı gerçekten çok sevdim. Diyorum ki Türkçe hayatın içinde derken aslında neyi kastetmek istiyorum biliyor musunuz? Hemen aşağımıza geliyoruz. Cümlelerini dikkatli kur diyorum sevgili Atabeylim. Şimdi sen aslında cümle kurarken nelere dikkat ediyorsun? Bak ben sana bir şey söyleyeceğim ve aa hocam doğru söylüyorsun diyeceksin. Ahmet eve git dediğimde, hatta şöyle yazarak bir örnek vermek istiyorum. Ahmet, hatta büyük yazalım. Böyle şeylere dikkat edelim. Ahmet eve git dediğimde aslında sen cümlenin nerelerine dikkat etmiş oluyorsun biliyor musun? Git yüklemine dikkat etmiş oluyorsun ve Ahmet öznesine dikkat etmiş oluyorsun. Ama nereye dediğimde dolaylı tümlece dikkat etmemiş oluyorsun. Senin aklına takılan ilk cümle, kurduğun ilk cümle Ahmet eve git dediğinde git yüklemi ve Ahmet öznesine takılıyorsun sevgili Atabeylim. Dolaylı tümleç aslında hayatımızın her yerinde. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Sıfat, zarf gibi, örnek verecek olursak sıfat, zarf gibi cümlenin ögelerini de lütfen hayatının içerisine yavaş yavaş sok ve bunları kurarken, bu cümleleri kurarken de dolaylı tümlecin orada olduğunu unutma sevgili Atabeylim. Bunlarla birlikte ne yapmış olacaksın biliyor musun? Hayatın içinden olan bir şeyi derslerine de çok pratik bir şekilde ne yapmış olacaksın? Yansıtmış olacaksın. Asla derslerinde cümlenin ögeleri gibi problemlerde en büyük problemlerden biri cümlenin ögeleri. Dolayısıyla hayatın içinden bir şey olduğu için asla yanlışların olmayacak sevgili Atabeylim. Bunu da tikledikten sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlarına yazışırken kelimeleri doğru yazmaya özen göster sevgili Atabeylim. Burada ne demek istiyorum? Bakın siz şimdi atıyorum Mehmet'le konuşuyorsun. Mehmet ne haber yazacağına Mehmet NBR yazıyorsun. Mehmet selam yazacağına Mehmet'e ne yazıyorsun? SLM Mehmet yazıyorsun. Bakın sizin yaptığınız en büyük hatalardan biri de NBR, SLM tayfasından olmanız. Bunu asla yapmıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz? Altını çizmek istediğim için. Şöyle yazıyorum. Selam, Selma değil. Selam, pardon. Selam Mehmet.
Selam Mehmet yazıyoruz. Atıyorum Ayşe ile konuşacaksın, atıyorum Fatma ile konuşacaksın. Ne yapıyorsun? Selam, merhaba. Merhaba değil bak. Merhaba asla yok. Merhaba Aslı diyoruz sevgili atabeylerim. Dolayısıyla hayatımızda nerede, bakın şimdi altını çizdik. Bir daha çiziyorum altını. Kırmızı kalemle çizmek istiyorum. Bakın aslında burada iki şeye dikkat ettik. Özel isimlerdeki baş harfler büyük yazılıyor. Cümle başlarındaki harflerimiz başları ne yazılıyordu? Büyük yazılıyordu. Bakın burada hatasını verdim sizlere. Bakın burada bir hata var. Cümle başında S'ler nasıl yazılır? Cümle başları harflerimiz nasıl yazılır? Büyük yazılır sevgili atabeylerim. Özel isimler aynı şekilde büyük yazılır. Bakın isimleri doğru yazmayı öğrendik. Ne yaptık aslında? Büyük. Ne yaptık aslında? Cümlenin başındaki harflerin nasıl yazıldığını öğrenmiş ve buna dikkat etmiş olduk. Özel isimlerin nasıl yazıldığını öğrendik ve aynı şekilde hatalarımızı da görmüş olduk sevgili atabeylerim. Şimdi hemen geçiyorum. Arkadaşlarınla yazışırken noktalama işaretlerine özen göster demişim sevgili atabeylim. Ahmet eve git dediğimde bakın şuradaki örneğimize gelelim. Büyük ihtimal silecek. Silmedi. Ahmet eve git dediğimizde bunun sonuna misal şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ahmet, ben neden yazamıyorum onu şaşırmış durumdayım şu an. Ahmet eve git dediğimizde bakın ne yaptım? Cümlenin sonuna nokta koydum sevgili atabeylim. Şöyle yapalım bir de. Ahmet, büyük yazalım. Ahmet Selin eve git dediğimizde ne yapmış oldum? Ahmet ve Ahmet Selin virgülümün nereye geldiğini dikkat edin sevgili atabeylerim. Aynı iki unsurun arasına virgülümüzü getirdik ve dolayısıyla virgülün nerelerde kullanılmış olduğunu aslında biz pratik olarak hayatımıza dökmüş olduk. Dolayısıyla noktalama işaretleri kelime doğru yazımıyla nerelerde hangi hatalar, hangi kurallara uymamız gerektiğini, hangi hataları yapmamız gerektiğini öğrenmiş oluyoruz. Bakın burayı yapmıyoruz. Bunu lütfen dikkat edelim sevgili atabeylerim. Dolayısıyla ne yapıyoruz aslında? Bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz sevgili atabeylerim. Hemen geçiyorum 3. sayfamıza. Geçtim. Hocam günde en az 30 soru çöz demişsin, paragraf çöz demişsin. Hocam ben şimdi bunu çözerken benim aklımda ne gibi şeyler olacak hemen buraya değineceğim. Fakat şimdi sana diyorum ki güne başlarken 15 soru, akşam yatarken 15 soru diyorum. Burada aslında 30 sorucuktan bahsediyorum ama neden ikiye böldüğümü sizlere hemen anlatmak istiyorum sevgili atabeyim. Şimdi insan zihni en pratik olduğu, en güzel çalıştığı zaman ne zaman? Hemen söylüyorum, güne başladığı zamandan bahsediyoruz. Peki insan beyninin en yorgun olduğu zaman ne zaman? Akşam yatarken sevgili atabeylerim. Dolayısıyla aslında şunlardan bahsetmek istiyorum. İnsan zihnimiz en pratik olduğu zaman da sizlere 15 soru çözdürerek gününüzün güzel geçmesine, vesile olmasına, gününüzdeki insanlarda o günde karşılaştığınız insanlara daha anlayışlı, daha pratik cevaplar vermenize sağlayacaktır. Bu sizin 15 soru. Evet, bunu 30 yapabilirsiniz. Evet, bunu 20 yapabilirsiniz. Ben size en aşağı soru sayısından bahsediyorum sevgili atabeylerim. Bunun üstüne koyarsanız sizin faydanıza. Gelelim ikinci noktaya. Akşam yatarken insanların zihninin en yorgun olduğu vakitlerden bahsediyorum. En yorgun olduğu vakitten bahsediyorum. Dolayısıyla 15 soru çözdüğünüzde o yorgun aklınızla ne kadar performanslı bir şekilde paragraf çözdüğünüzü gördükten sonra bunun üzerine ne kadar düşmeniz gerektiğini az çok tahmin etmiş olacaksınız. 15 sorunun üzerine ne kadar koyarsanız aslında sizin için o kadar faydalı olacak sevgili atabeylerim. Dolayısıyla günde en az 30 sorumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Bu çok önemli bizim için. Hemen geçelim. Günde en az 30 sayfa kitap oku demişim sevgili atabeylerim. Aslında ne demek istiyorum? Anlama kabiliyetini ve aklındaki nöronların sizlere daha faydalı bir şekilde hizmet etmesini istiyorum aslında. Ne demeye çalışıyorum? Anlama kabiliyeti neyden geçer? Hemen söylüyorum sizlere. Şöyle hemen bir silelim şurayı. Anlama kabiliyetimizin tetikleyen iki unsur var sevgili atabeylerim. Birincisi nöronlar. Bunlar sizin anlama kabiliyetinizi güçlendirecek unsurlardan biridir sevgili atabeylerim. Eğer nöronlarınızı iyi çalıştırırsanız lütfen bunlara dikkat, özen gösterin. Tekrar altını çizmek istiyorum. Nöronlarınızı iyi çalıştırırsanız aklınızdaki nöronları, ufkunuz, beyninizin anlama gücü, paragraf olsun, problem olsun, böyle soruları kolaylıkla halledebiliyor olacaksınız sevgili atabeylerim. Lütfen günde en az 30 sayfa kitap okumayı ihmal etmeyin ve aynı gün içerisinde de günde en az 30 soru paragraf çözmeyi asla ihmal etmeyin sevgili atabeylerim. Gelelim diğer tavsiyelerimize. Şimdi görüyorum ki kendine ders anlat demişiz. Burada aslında ne demek istiyoruz? Öğrenilen bir şeyin başkasına anlatıldığı zaman daha çok akılda kaldığı bilimsel olarak kanıtlanmış, bilimsel olarak açıklanmıştır sevgili atabeylerim. Şimdi şundan bahsediyorum. Kendine ders anlat. Sesli olarak anlattığınızda her zaman sessiz olarak çalıştığınız derslerden daha akılda kalıcı bir ders çalışma izlenimi sizlere kazandırmış olacağız. Nasıl? Hocam nasıl? Ne farkı var? İşte sesli anlatmışım, sesli anlatmışım, işte kendime göre anlatıyormuş gibi oynuyormuşum falan. Bunun ne farkı var dediğinde şunu söylemek istiyorum sana. Ders anlatırken aynı zamanda işitme organlarınızdan kulağınız da bu ders anlatma yetisine, bu ders anlatma etkinliğinize dahil olacak. Dolayısıyla iki duyu organınızla birlikte o dersi hem anlatıp hem de algıladığınız için aklınızda bazı sorular, soru işaretleri canlanmaya başlayacak. Şöyle düşünün, öğretmeninizi dinlersiniz, aklınızda bazı sorular canlanmaya başlar ve yavaş yavaş o sorularla birlikte o konuyu anlamaya başlarsınız. Ama sadece birini dinlerseniz, o etkinliğe katılmazsanız ya da o oyun içerisinde olmazsanız Maalesef yorumsal olarak bir şey katmış olmayacaksınız. Dolayısıyla kendinizin öğretmeni olduğunuz anda aynı zamanda kendinizin öğrencisi olmaya çalışmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Hem anlatıyorsunuz hem de ne yapıyorsunuz? Hem de dinliyorsunuz. Dolayısıyla iki kişiyi kendinizde birleştirmiş oluyorsunuz. Aklınız, beyniniz daha pratik, daha seri bir şekilde çalışmış oluyor sevgili atabeylerim. Hemen geliyorum. Bunun detayına inmek istiyorum. Karşında biri varmışçasına ders anlat. Anlamadığın yerleri kendine sessiz olarak sor. Bakın şimdi. Anlamadığın yerleri demişim ki kendine sesli olarak sor demişim. Şimdi soracağın sorularla nerelerde eksikliğin olduğunu farkına varacaksın. Böylelikle soruların notlarını tutup senin için konunun en can alıcı noktalarını tespit etmiş olacaksın sevgili atabeylerim. Bakın şimdi. Bu arkadaşımız birini dinliyormuşçasına bir efor sarf ediyor. Aynı zamanda aslında kimse yok burada. Dolayısıyla ne yapıyor aslında biliyor musunuz? Sizler gibi kendine ders çıkartıp aynı zamanda o dersleri anlattığı zaman bakın ne demiştik? İki insanı kendinde birleştir demiştik. Hemen üst sayfamıza çıkalım. Bakın iki insanı kendinde birleştirmiş bir Atabeyli görüyoruz burada. Ne yapıyor? İlk önce kendi dersini dinliyor. Daha sonrasında o dersi kendine anlatıyor sevgili Atabeylim. Bakın başkası olmasa da yanınızda, başkası olmasa da o dersi kendine anlatarak soracağı sorular nerelerde eksikliği olduğunu farkına varıyor sevgili Atabeylerim. Dinlerken aynı zamanda kendini dinlerken diksiyonu düzeltiyor ve aynı zamanda o konunun detaylarını kendine soru işareti olarak sormuş oluyor. Hemen geçmek istiyorum. Konu tekrarlarını iyi yap diyoruz sevgili atabeylerim. Yani ne demek istiyoruz? Konuyla ilk karşılaşmanın ilk aşamasında, ilk akşamında, ilk sabahında karşılaşılan tüm konuların en az bir kere tekrar okumalısın diyoruz sevgili atabeylerim. Yani burada neden bahsediyorum? Bakın tekrarlar şu şekilde olur. İlk tekrara başlarsın, dersi anlamışsındır ya da anlamamışsındır ya da anladığını zannediyorsundur. Üçünden biri. Akşam geldiğinde ya da sabah oturduğunda bu dersi sadece bir kere okumanı bekliyorum senden. Bir kere okuman yeterli. Daha sonrasında üstüne pratiklerle birlikte test çözmeni bekliyorum. Daha sonrasında bir sonraki slayta geleceğim. Daha sonrasında aslında hemen bu tekrar yaptıktan sonra bakın ilk konumuz neydi? Tekrarını iyi yap diyorum. Daha sonrasında şuraya geçelim. Tekrar soru çözümünü ne yapıyoruz? İhmal etmiyoruz sevgili atabeylerim. Tekrarı yapılan konunun peşinde en az 20 soru çöz diyorum. Bakın burası çok önemli. Konunun peşinden çözülen ilk testte kaynak kitabının karşında açık olabilir. Bu şekilde konunun anlaşılmayan yerleri sorunun verdiği farklı bakış açısıyla daha rahat anlaşılabilir. Bakın burada aslında tüm demek istediğimi anlatmışım sevgili atabeylim. Şunu demeye çalışıyorum. İlk tekrarımızı yaptık, sadece okuduk. Sadece bakın okumaktan bahsediyorum. Sıfatlar olsun, trigonometri olsun, herhangi bir çalıştığınız dersi Dersi öğrendikten sonraki ilk aşamanız o konuyu sadece okumak olsun. Daha sonrasında en az 20 soruluk bir tekrar test çözelim. Peki ama bunu hocam nasıl çözelim? Kaynak kitap ya da kaynağımız herhangi bir şey olabilir. Videomuz olabilir, kaynak kitabımız olabilir, kaynak defterimiz olabilir. O defterimiz, o kitabımız, o videomuz karşımızda açıkken 20 sorumuzu çözüyoruz sevgili atabeylerim. Bir de bu da bize ne katacakmış? Soru, aslında bir soruyu çözdük ama biz o konuyu aslında bakış açısı kazanamıyoruz. Bu da bizim soru çözme yetimizi zamanla kaybetmemize ya da zamanla kazanmamıza sebep olacaktır. Dolayısıyla ne yapıyoruz? İlk etapta tekrarımızı yaptık. Daha sonrasında konumuzu tekrar ettikten sonra, sadece okuduktan sonra en az 20 soruluk bir testte çözmeye yelteniyoruz. Ama ne olursa olsun ilk etapta konu, kaynak kitabımızı, konu kaynağımızı gözümüzün önünde kopya çeke çeke dersimizi, testimizi çözüyoruz sevgili atabeylerim. Soru analizlerini ihmal etmiyoruz. Peki hocam soru analizi nedir? Konu tekrarı sonrasında çözdüğün soruların yanlışlarına tekrar dönüp hataları nerelerde yaptığını tespit et. En büyük yaptığımız hata çözdüğümüz testlerin sonrasında soru analizlerimizi yapmıyoruz. Yanlışlarımıza tekrar dönmüyoruz. Nerelerde yanlış yaptığımızı not etmiyoruz sevgili atabeylerim. Eğer bu analizi yapmazsan neden mahrum kalacaksın? Böylelikle çözdüğün sorularda konuların anlaşılmayan yerlerini tespit etmiş. Sonraki yapacağın tekrar gününde vakit kazanmış olacaksın. Ama yapmazsan neyi kaybetmiş olacaksın? Vaktini kaybetmiş olacaksın sevgili atabeylerim. Lütfen soru analizlerinize ve ilk çözdüğünüz testte özen gösterin. Kendine vakit ayırmanı istiyorum daha sonrasında. Her şeyden önemli olan bir tek sizsiniz. Dolayısıyla kendinize vakit ayırmanızı istiyorum. Her günün sonunda keyif aldığın aktivitelere vakit ayırmaya özen göster sevgili atabeylerim. Yani neden bahsediyorum? Size kitap okuyun demiyorum. Size işte şiir yazın, size işte roman okuyun falan demiyorum. Ama sevdiğiniz bir aktivitenin içine tabii ki bunlar da olmasını isterdim. Ama yoksa lütfen kendinize vakit ayırın. İnanın sizden daha önemli hiçbir şey yok. Unutma, hayatta her zaman sınavdan daha önemli gelişmelerle karşılaşacaksın. Sınavdan ya da bir dersten başarılı olmak her zaman başarılı olacağın anlamına gelmediği gibi başarısız olmak da aynı şekilde hayatta sürekli başarısız olacağın anlamına gelmez sevgili atabeylerim. Lütfen kendine güven. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. En son gelelim muhabbetimize. Sınavlar hakkında da şöyle bir karar alındı. Şu gelişmeden bahsetmek istiyorum. Nasıl bir karar alındı? Notlarından memnun değilse sınavlara girebilecekti. İsteyen de aynı şekilde sınavlarındaki aynı notlara, birinci dönem notlarına yansıtabilecekti sevgili atabeylerim. Bunun da gelişmesini sizlere verelim. Tekrar söylüyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Türkçe dersine nasıl çalışıldığını hep birlikte öğrenmiş olduk. Diğer derslerde yavaş yavaş gelecek. Sizlere kocaman sevgilerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Atabeyli kalın.